Hı, o neydi? Kapı çaldı gene ya. Şimdi bu kapıyı açacağım. Kesin başıma bir şeyler gelecek gene ya. Yeter ya. Ben bıktım artık, bıktım. Sen kimsin lan gene?
Ana selamun aleyküm, ben girişimci Mahmut.
Ney Mahmut, ney Mahmut?
Ana girişimci la, görmüyor musun? Şeker satıyorum ben. Çok kapı kapı gezer şeker satarım.
Ha, girişimci Mahmut ve şeker satıyor ne? Ha, güzel girişimmiş kardeşim. Tamam hadi iyi günler. Oh be aman Allah'tan şekerciymiş. Şimdi yatar uyurum bak. Gene kapıyı çalıyor. Ne var lan, ne var? Ne istiyorsun benden?
Ana Allah rızası için bir de para ver de şeker vereyim la sana. Görmüyor musun la? Hiç satamadım bugün. Bu köyde şeker seven yok mu canım?
Yok canım, bu köyde şeker sefer falan yok. Hadi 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 işine. Hadi kardeşim hadi. Aa, güzel duruyor aslında ya. Bir tane şeker alabilirim aslında arkadaşlar. Bilmiyorum ama bir tane şeker alabilirim. Şunlardan bir tane turuncudan ver bakayım.
Anne portakallı seviyor ne? Ben elmalı daha çok seviyorum. Bence elmalı yemelisin canım.
Lan sana ne? Ben ne istiyorsam onu vereceksin bana. Müşteri memnuniyeti.
Anne efendim haklı kızınız, buyurunuz.
Aferin bakayım. Hadi şimdi bekle, paranı vereyim git. Allah'ım yarabbim, alt tarafı bir tane elmas için yaptığına bak şu adamın ya. Allah'ım yarabbim. Al bakalım. Hadi şimdi git.
Anne zengin oldum bile lan, bu ne kadar kolay bir işmiş. Girişimci Mahmut'um ben. Görüşürüz canım.
Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. Of, alt tarafı bir tane şeker için bir, bir tane elmas için yaptığına bak şunun. Şu şekerin haline bak ya. Bir tane bu şeker. Bu ne oğlum lan? Kesin var ya kalitesiz merdiven yapımı bir şeydir ya. Allah'ım yarabbim, neyse. <laughs> Fakir bak kardeşim, şeker aldım. Bak vallahi billahi var ya bir, bir, bir tane elmas verdim lan bu şekere ben.
Ulan ne yapacaksın şekeri? Çoluk çocuk musun birader ya? Allah Allah, ver ben yiyeyim şunu ya.
Tamam, yarısını ben yiyeyim, yarısını sen ye kardeşim. Bir tane elmas verdim oğlum ben buna.
<laughs> Allah'ım yarabbim, delisin deli deli.
Sensin lan deli. Hemen şunu yiyelim bakalım. Arkadaşlar lan lan ne oluyor? Ha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Nereye geldim ben? F- Fakir.
Birader yedim lan yarısını. Ha.
Lan ha, ne oluyor? Fakir sen misin lan bu? Ha? Ne oluyor lan? Ben de bir bebek olmuşum. Aa fakir. Bakayım, bir tane dişim var. Lan oğlum bu tip ne?
Ne var lan tipimde?
<laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Vallahi billahi ağlayacağım ya. Lan nasıl bir şekermişsin lan sen? Senin gibi şekerin Allah cezasını vermesin.
Lan ne oldu ki birader ya? Hayırdır?
Ey kardeşim ey, ne olmadı ki fakir? Dur bakalım, zorluk modumuz. Hii, zorluk modumuz bebekte. Fakir bebek modundayız.
Hadi lan ciddi mi diyorsun birader? Lan şaka yapmıyorsun değil mi? Beni kandırmıyorsun değil mi birader? Ne olur kandırmıyorum de lan. Ne olur lan.
Hayır kardeşim, kandırmıyorum. Bu şeker sayesinde bu dünyaya geldik. Şekerden pamuktan dünya. Aa. <laughs> Şurada bir tane çizgi film gibi bir ev var. Aa, oyuncak var. Lan oyuncaklarla sevmeyi, oynamayı ben çok severim. Fakir hadi gidelim.
Haydi koş.
Koş lan koş koş koş. Ben oyuncaklarla oynamayı çok severim. Bayılırım arkadaşlar. Her zaman oyuncaklarla oynarım. Çünkü ben bir bebeğim. Daha bir tane dişim var. Neyse şöyle içine gireyim havuzun. Oo fakir. Kardeşim vallahi billahi ben bu dünyayı sevmeye başladım. Yani bebek olmak hiç fena değilmiş.
<laughs> Ulan ben bir bebeğim bebeğim.
Evet kardeşim farkındayım. Bir bebeksin.
Aa, buradaki ev de iyiymiş ha. Vallahi billahi DeadPies ailesi gördüğünüz gibi burada bir tane böyle ev var. Garip yani. Bunun içine de gireriz şimdi. Aa, şuraya bak. Pamuk lan. Lan burada pamuk şeker var. Arkadaşlar pamuk şeker amma da güzelmiş.
Lan bana da ver, bana da ver.
Kardeşim ağlamayı kes git, bir sürü pamuk şeker var etrafta, görmüyor musun? Arkadaşlar pamuk şekere bakın ya. Vallahi billahi. Of, oyuncaklara bak. Oh, şunu alayım şöyle he. Yürümük köpek arkadaşlar. Bura benim beynim yetmez ama ben bunu çözemem. Geri yerine bırakayım en iyisi. Bunu çalayım mı? Bak ding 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 ding.
Ya birader kendimize gelelim. Burada ne arıyoruz biz birader?
Ne bileyim lan ben ne arıyoruz. Ne bileyim, hiç fena değilmiş. Eve girdim bakalım. Bu ne evi? Nasıl ev bu? <laughs> Şu evin güzelliği. Aa, pamuk şekerden kazma. Pamuk şekerden kılıç. Pamuk şekerden kürek. Pamuk şekerden de balta. Her şey pamuk şekerden. Aa, şekerlere bak, şunları da alayım. Aa, bunları ben yerim. Arkadaşlar vallahi bunları ben yerim. Hemen şunları şöyle alayım. Tamamdır, her şey şeker abi vallahi. Şeker dünyasına geldik. Acaba daha ilerlerde ne var fakir? Neredesin lan? Ne yapıyorsun lan sen?
Birader çikolata yiyor. <laughs> Çikolata yedim bak, çikolata havuzu var orada. <laughs>
Lan zaten çikolata gibi adamsın manyak, kapkara bir şeysin. <laughs> Neyse hadi bakalım şimdi çikolata havuzuna gireceğim. Hop atladım çikolata havuzuna. Çikolata havuzu be. Vallahi billahi arkadaşım. Oh be, amma da güzel çikolata, kaliteli çikolataymış ha. Şimdi şöyle gidelim mi lan fakir? Burası bizim evimiz olsun bundan sonra fakir, iyi mi? Şu evin güzelliğine bakın, ne kadar güzel ya.
He lan birader çok güzel.
Değil mi kardeşim, baksana. Neyse biraz da şöyle gidelim bakalım DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi vallahi arkadaşlar şu anda aha lan. Aa, ileride jelibonlar var. Jelibon. Lan ben çok severim jelibonu. Ulan ben bir bebeğim lan. Jelibon manyağıyım ben lan.
Harbi sen normal zır delisin, manyaksın manyak.
Hadi hadi koş koş koş. Arkadaşlar jelibon. Jelibona bayılırım ben. Oo. Aman yarabbim, jelibon var karşımızda, resmen jelibon var. Jelibon dünyası. Ay canına, jelibondan tırtıllar. Bakın şunlara. Şimdi bunlardan biraz yiyelim bakalım. Heh, şöyle ver bakayım şundan bana. <laughs> Aa, nereye gitti? Yedim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jelibonu ısırıyorum. Oh, oh, doydum.
Ulan bu dünyada kaldık manyak.
Vallahi benim hoşuma gitti fakir. Ben basbayağı jelibon dünyasına geldim. Ne güzel işte bak. Allah Allah, sakız blokları var burada gördüğünüz gibi DeadPies ailesi. Burada gördüğünüz gibi tırtıl mırtıl var. Arkadaşlar jelibon dünyasını ben çok sevdim. Arkadaşlar var ya, bu dünya benim bayağı bir hoşuma gitti. Bakayım başka bir yer var mı? Arkadaşlar ama o evimizi kaybetmememiz lazım fakir.
Evet birader farkındayım abicim de sen bayağı uzaklara gidiyorsun.
Ya bir şey olmaz fakir, gel ya gel. Hoppa, nasıldım ama, zıplıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şöyle hop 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 hop. Şimdi buradan arkadaşlar zıplama trambolini gibi bakın ya. Şuna bakın, resmen zıp zıp gidiyorum arkadaşlar. Abi slime gibi jelibon ya.
Arkadaşlar amma da tatlıymış ya bu. Neyse hop şöyle çıkalım.
Haydi birader yürü ya yürü. Allah o ne lan, tırtıl var tırtıl var, jelibon böceği.
Jelibonun içinde böcek var. Bu ne? Lan sen nesin? Gel buraya. Kaçma. Gebertirim seni. Kaçma lan. Neymiş bu arkadaşlar? Bakalım. Ha, şeker ya. Şeker bu. Arkadaşlar direkt şeker. Ham şeker. Hadi bakalım varacağız şuraya. Gördüm şurada karşıda bir tane çikolata yeri var. Allah'ım yarabbim çikolata. Vallahi billahi çikolata. Oo, şuna bak fakir.
Vallahi birader çikolata. Kazma yapalım mı çikolatadan birader? <laughs>
Evet lan yapabiliriz Allah. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Of of çikolatalara bakın. Aman yarabbi. Adeta bunlar çok güzel çikolatalar. Aman yarabbi. Görücü her yer çikolata her yer. Şunlardan birazcık topluyorum arkayı görücü. Bakın bu bitter çikolata, siyah çikolata. Bu da sütlü çikolata. Şimdi arkayı şuradan birazcık şöyle kazalım. He. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi billahi var ya. Öyle bir şey yapacağız ki DeadPies ailesi. Bakın. Of arkadaşlar şöyle bir tane çalışma masası yapamıyor muyuz? Hmm, tamam. Şimdi bir dakika DeadPies ailesi. Beyaz çikolata da alalım biraz. Karnımız acıkabilir sonuçta DeadPies ailesi. Bu çikolatalar benim bayağı bir hoşuma gitti. Beyaz çikolata yer miyim? Yok ben yemem, sen?
Yok ben de yemem. Dur lan benim karnım acıktı, biraz yiyeyim.
Lan fakir ne yapıyorsun? Lan ne yapıyor bu fakir? Lan ne yapıyorsun?
Nom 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 nom. Ağacı yiyorum birader, çok tatlı.
Lan oğlum sakin ol. Lan tamam tamam, daha çikolata bir sürü var. O kadar çok yeme, dişlerin çürüyecek.
Ulan zaten bir tane dişim var. Nom, nom, hepsini yiyeceğim, hepsini.
Şunun ağaca yaptığına bak. Hepsini yedi. Ulan sen kafayı da yemişsin ha fakir. Vallahi billahi yemişsin ya. Yürü gidelim buradan ya. Vallahi billahi seninle bir iş yapılmıyor fakir. Allah'ım yarabbim ya. Kocaman dünyayı yiyecek resmen ya. Ulan manyak, dişlerin zaten bir tane dişim var.
Ağzımda bir tane diş var, onu da düşüreceğim. <laughs>
<laughs> Evet kardeşim vallahi öyle ya. Sen harbi sen akıl yok ki sende kardeşim ya. Aa çikolatadan tavuklar. Şunu keseyim bakayım. E hani çikolata yok bunun etinde. Allah'ım yarabbim boşa kestik hayvanı da. Neyse DeadPies ailesi gidelim bakalım eve doğru. Arkadaşlar karnımız acıkmaya başladı. Oh dere tepe düz giderim. Düz giderim dere. Oh çikolata ayısı. Gel bakalım buraya çikolata ayısı. Şimdi senin işini bitireceğim. Evet çikolatadan ayıyı. Görücü arkaya çikolata ayısı. Pardon jelibon ayısı. Hani ayıcık jelibon var ya o o hesap. Bir dakika çikolatadan biraz yiyeyim arkadaşlar. Nom nom, tamamdır. Ulan nereden aldım o şekeri ben ya? Geldiğim yere bak.
Birader benim hoşuma gitti, baksana jelibon tarlaları. Allah şuna bak, koş koş koş.
Abicim sen delirmişsin fakir. Sen delirmişsin. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Hadi bakalım şu eve varırsak arkadaşlar ince yoruldum ya. Vallahi billahi çok yoruldum. Uykum geldi. Beşimde uyumak istiyorum. Ha, bebek oldum resmen. Ee, nerede lan ev? Aha orada. Vallahi billahi geldik DeadPies ailesi evimize görücü be. Of evimin güzelliğine bak. Çizgi film evi gibi ya. Gumball'ın evi gibi resmen. Allah'ım yarabbim. Neyse eve girelim bakalım. Ha, Allah. Abi sen kimsin?
Ana siz kimsiniz lan sen? Nerede benim elmaslarım?
Abi çok pardon, biz elmas elmas almadık da e, pamuk şekerleri aldık.
Ana onlar elmastan yapılıyor oğlum. Pamuk şeker lan o. Niye aldınız bakayım benim pamuk şekerlerimi?
Abi vallahi bilmiyorduk, burada biri mi yaşıyordu ya?
Hele abi tabi biri yaşıyordu, manyak mısın nesin, ver la pamuk şekerlerimi.
Tamam abi tamam, hemen veriyorum, al. Al hepsi senin olsun, al. Fakir ben şekeri yiyip diğer dünyaya dönüyorum kardeşim. Hadi sana kolay gelsin, bay bay.
Lan nereye?
Dünyaya dünyaya. Hadi bay bay. Arkadaşlar. Allah. Ah, geldik mi lan? Fakir.
Ah oh be geldik birader ya, bu ne böyle?
Harbiden geldik.
Ana şekerci gördünüz mü? Bir dakika şeker alacaktım da ben la.
Yok yok, şekerci mekerci yok, git lan. Şeker meker yemeyin sakın. Manyak mıdır nedir bunlar da deadpies ailesi. Görücü ve seviyemiz normale dönmüş. Oh be. Neyse deadpies ailesi. Hepinizi seviyorum. Şu anda arkadaşlar sağda solda var. Hadi bakalım tıklamayı unutmayın. O iki tane de tıklayarak diğer de videoları unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağda çıkan iki tane tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Onlar süper videolar. En iyi videolar deadpies ailesi. Onları tıklayarak da diğer de videoları izleyin. Ortamda kanalıma bildirim için. Bay bay.